Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel kırma nasıl ütülenir onu göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz örneğim bu şekilde. Bunu sardım. Kenarlarının fazlalıklarını kestim. Örneğimi göstereyim. Ütüleme işlemine geçeceğim şimdi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğum namaz başörtümü ütü masasının üzerine koydum. Ee, bunun üzerine beyaz bir örtü ile beyaz bir örtü ile ütüleyeceğim. Bunu seriyorum. Altındaki, e, altındaki işlemiş olduğum namaz başörtüsünü düzenli bir şekilde koyuyorum önce. Üzerine de ütü bezimizi koyuyoruz. Evet. Ütümüzün çok sıcak olmayacak ayarı şu şekilde. Genelde iki, e, iki noktada yapıyorum ben. Evet arkadaşlar. Ben sulu e, yani buharlı ütülüyorum. Buharlı ütülemeyen arkadaşlarımız da var. Şimdi arkadaşlar ütü bezimizin üzerinden namaz başörtümüzü güzel bir şekilde ütülüyorum. Çok sıcak değil, çok soğuk da değil. Ütülüyoruz. Evet. Şimdi şu şekilde şu şekilde namaz başörtümüz, bu tarafı da ütülenmemiş yer. Görmüş olduğunuz bu taraf ütülenmemiş yer. Ütülenmiş yerimiz burada. Arkadaşlar. Şimdi öbür tarafını da ütüleyeceğiz. Çekiyorum şöyle. Yine düzeltiyorum elimle. Bu şekilde. Tekrardan ütü bezimi koyuyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapıyorum. Ütümü yapıyorum. Şimdi arkadaşlar tel kırma olan bölümünü e, tel kırma olan bölümünü ütü beziyle ütüledim. Yalnız şimdi arkasını çeviriyorum. Tersini, yani işlemiş olduğum bölümün tersini çeviriyorum. Çünkü şifon olduğu için bazı yerlerde katlama, katlanma olabiliyor yani. Şimdi arkadaşlar tersinden ütümle direkt ütüleme yapabiliyoruz. Bu şekilde şu köşelere dikkat ediyorum ütülerken. Şöyle düzeltip ütülüyorum. Evet arkadaşlar. Yani tel kırmamın bu yüzüne direkt ütü vurmuyorum. Gerçekten çok bozuluyor. Ama arka yüzüne ütü yapabilirsiniz tersinden. Şimdi tersinden bu şekilde ütümü yapıyorum. Diğer taraf köşelerinde bez koymadan yapabilirsiniz. Bez de koyabilirsiniz isterseniz. Bez koymadan da yapabilirsiniz. Şu şekilde ütümü yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ütülemiş olduğum kısım, bunun ütüsü bitti. Diğer yerlerini de ütüleyeceğim. Şimdi onu göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Köşelerini de göstereyim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler.